Peygamber Aleyhisselatü Vesselam diyor ki: "Ma esarra men istaghfar ve in ade fil yevmi seb'ine merraten." Tövbesin, tövbe eden adam günahta ısrar etmemiştir. Yani bir adam tövbeden, günahından tövbe ediyorsa, tekrar aynı günaha dönüyorsa o adam günahta ısrar etmemiştir. Niye? Çünkü başka bir hadiste Peygamberimiz illetini açıklıyor. اَتَّائِبُ مِنَ الذَّنْبِ كَمَنْ لَا ذَنْبَ لَهُ. Günahtan tövbe eden sanki hiç günah işlememiş gibidir. Yani sen mesela diyelim ki bugün örnek veriyorum işte faiz yedin. Bu bir günah. Tövbe ettin ondan. Allah katında öyle bir günah yok artık. Yani yarın sen bir daha onu yaptığında aynı günahta ısrar etmiş olmuyorsun. Yeni bir günah yapmış oluyorsun. Anlatabiliyor muyum? Onun için ısrar olmuyor bunun adı. Onun için bol bol tövbe etmek lazım. Yani Allah'ın affına, merhametine, keremine sığınıp yapmış olduğumuz hatalardan bol bol tövbe etmek lazım.
Hocam bu da insana günah işlemeye cesaret olmaz.
Yani zannetmiyorum. Çünkü e, hani ben tecrübeyle bunu söylüyorum. Hani Allah en doğrusunu bilir. Ben ne kadar insan görmüşsem böyle günahkar, fasık, e, kibre gitmeden mütevazi bir kul olma yolunu seçmişse, sürekli tövbe eden, hatasını kabul eden, nihayetinde ıslah olduğuna şahit olmuşum yani. Ne kadar görmüşsem. Yani mesela iki sınıf insan biliyorum. Hani takdir edersin, her tipi insanla yıllardır kendimi çocukluğumdan beri muhatap oluyorum yani. İki sınıf insan gördüm hatalı. Bir hatasını kabul etmeyen, kendine hatayı yakıştırmayan veya hatayı kabul edip ya benle bu konuları konuşmayın diyen adam. Bu adamların her geçen gün kötüye gittiğini gördüm. Yani mesela diyelim ki normal fısktan bidate, bid'atten küfre hep böyle e, tabiri caizse şey gelişme gösterdiklerini gördüm. İkinci sınıf insan mesela günahkar ama boynu önünde yani. Hani günahını söylediğinde gözü yaşaran, günahını söylediğinde bana dua edin ben günahkarım Allah beni affetsin diyen insan. Bu tip insanların da ne hikmettir bilmiyorum. Tabi günah anlamında söylüyorum sadece. Allah Azze ve Celle'nin bir yerde onu ıslah ettiğini ve o günahı terk ettiğine ben şey oldum yani şahit oldum. Bir şey sebep oluyor ama bir şekilde adam o günahtan korunmuş oluyor. Bugün bir abi anlatıyordu. İki tane kardeş vardı diyor. Sabah işte anlatıyor, yolda geliyordum. Sigara içiyorlarmış. Ondan sonra bir türlü bırakamıyorlarmış sigarayı. Sürekli tabii sigara sigara. Bu abi de sürekli söylüyormuş, içmeyin bunu, bu haramdır, bu zıkkımdır vesaire şudur budur. Sonunda diyor yani kabul ediyorlar, hocam işte dua et bize. Bu da diyor ben bir gün dedim Allah sizin öyle bir belanızı versin ki hani bu sigaradan kurtulun diye. Ee, öyle deme işte nasıl bize bela okuyorsun falan işte bırakacağız ama bırakamıyoruz. İkisi de verem oldu diyor, tüberküloz oldu. İkisi de sigarayı bıraktı. Yani tedavi oldular, tedaviden kurtuldular, sigarayı da bırakmış olaraktan kurtuldular diye. Yani belki bak o acziyetleri, o samimiyetleri Allah Azze ve Celle bir hastalığı vesile kıldı. O kullarını o sigara illetinden kurtarmış oldu. Onun için ne kadar günahkar olsak da tevazuyu elden bırakmayacağız Allah'a karşı. Boynumuzu bükeceğiz, isyankarız ya Rabbi diyeceğiz, bize yardım et diyeceğiz. Umulur ki kalpler onun elinde.
Biliyorsun Hazreti Ömer, bir gün bir tane adam, günahkar biri Ömer radıyallahu anh'ın yanına geldi. İşte sen niye böyle günahkarsın, niye böyle fasıksın, niye şöylesin? Adam dedi ki ey Ömer, kalpler Allah'ın elinde. Allah azze ve celle Kur'an'da diyor biz onların kalplerini mühürledik. Demek ki Allah benim kalbimi de şey yapmış, benim kalbimi de mühürlemiş. Yapacak bir şey yok. Ömer radıyallahu anh dedi ki kalbi mühürleyen Allah'sa o kalp Allah'ın elinde. Öyleyse dua et o mühürü açsın. Yani hani sonuçta kalp Allah'ın elindeyse mühürü vuran mühürü açabilir o kalbin üzerinden diye. Şimdi bizim için de böyle. Yani günah bizi Allah'ın rahmetinden umut kesmeye götürmeyecek. Çünkü Allah'ın sıfatlarının çoğunluğu insana umut veriyor. Korkutmaktan ziyade insanı umutlandıran sıfatlar.